Sevgili dizi severler, dizi tutkunları, Eylül'ü merakla bekleyenler, Eylül'de çünkü ekranlarda yeni dizi patlamaları olacak. Gaddar dizisi heyecanla bekleniyor. E, çünkü çünkü Çağatay Ulusoy e, dijital forumlardan ilk defa ya, ulusal e, televizyonlarda e, geçmiş e, geçmiş olacak. Terzi dizisinden iyice tanıdık tabii. Çağatay Ulusoy çok başarılıydı aynı zamanda. E, Çağatay Ulusoy ve Ar- e, Çağatay Ulusoy ve Aras Bulut İynemli başrollerde olacak. E, fakat tiyolar yavaş yavaş geliyor. Henüz tam bir bilgi yok. Hayranları me- merakla bekliyor. Konusu ise Gaddar dizisinin senaryosunu sevilen Kaçak ve Dila Hanım dizilerinin de senaristliğini yapmış olan Hürer Ebeoğlu kaleme al- alıyor. Ve Çukur ve Üç Kuruş dizilerinin başarılı yönetmeni olan Sinan Öztürk yönetmen koltuğuna oturacak. Ee, sürükleyici bir aile hikayesini konu alıyor Gaddar e, dizisi. Bir de çekildiği yer çok merak ediliyor ve çok çok hoş bir yer tabii ki. E, Sızan bilgilere göre ağırlıklı olarak Halfeti'nin büyüleyici siyah gülleriyle ünlü bölgelerinde çekildiği ortaya koyuyor, konuyor. Halfeti'nin nefes kesen manzaraları tanıtım videolarında sergilenerek dizinin cazibesini cazibe katıyor. Evet, e, merakla bekliyoruz diziyi. İyi izlemeler diliyoruz.